Kız çocuğuyduk ve hayatta kalmak için böyle diyardan diyara koşturuyorduk galiba ya. Warcraft 3 Remastered oyununda muhteşem bir görsel eklemişler yeğenim. Abi ben hiç Warcraft 3 evrenine alışamadım ya. Bizim internet kafedeki abilerimiz zamanında Warcraft 3 oynarlardı ama bize izletmezlerdi. Çok fazla şey yapmadılar yani. Gözlüklü köpek be. Evet. Oyunun içerisindeyiz şu anda ve şöyle bir kameramı köşeye alayım. Açtık, susuzluk değerimiz var. Bir yanda ısınma değerimiz var. Sıcaklığı görebiliyoruz. Bir yanda uyku barımız var. Zamanı görebiliyoruz sağ üst köşeden. Sol üst köşede de envanterimizdeki malzemeleri görebiliyoruz ki 1, 2, 3, 4, 5 hepsi boş. Kamp ateşini kullanabilir miyim? Uyuyabiliyorum, oturabiliyorum ya da şey alabiliyorum. Köz alabiliyorum galiba, değil mi? Kendine Cyber'ı takibin için teşekkür ederim. Hoş geldin. Dur bir. Etrafı araştıralım. En olmadı ateşin yanına geri dönelim. Böyle ne olur ne olmaz yani. Ne var ne yok diye bir şey yapalım. Burada da hayatta kalmayla ilgili infolar var. Sapling'i, kuş tüyünü şöyle bir toplayıp çantaya atalım. Bu arada oyunun sesi bana çok az geliyor. Sizin için biraz ses açmaya çalışacağım. Hop. Sanırım daha iyidir böyle bomboş sessiz ekrana bakmaktansa. Katikil. Kattakil. Bunların ne işe yaradığını hatırlamıyorum bu arada ya. Ha evet, köpekler. Köpekler çok saldırgan olabiliyorlardı. Köpeklerin saldırganlığına karşı bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Suyla alakalı info. Evet, suyu kaynatmadan içmememiz gerekiyor muhtemelen. Abi hepsini al sandığı. Bir tane neler bulduk peki sandıkta? Abi sandığımızda kurutulmuş yiyecek var galiba. Solucan var. Su filtresi var 3 kullanımlık ve kavanoz var. Kavanoza gidip misal su doldurabiliyor muyum? Bak burası sulak bir alan. Bunu alıp burada su doldurabilir miyim? Aa, Allah Allah. Neyse, herhalde su doldurmalık bir alan var. Ben o su doldurmalık alanı bulmam gerekiyor. Evet, evden içeri giremiyorum. İçeri girmek için de zorlayamıyorum anladığım kadarıyla. Çantayla alakalı infoları veriyor. Şunu bir topla bakayım. Eyvallah.
Tam toplamalık bir şey yok. Ha, bu da bizim seyahat ettiğimiz bıdıdık. Bununla da adalar arası seyahat edebiliyoruz. Adalar arası seyahat edip adalardan bir şeyler bulmaya çalışabiliyoruz. Burada bu bıdığın üzerine ayrılıp buradan atlayabiliyoruz ama ben gece vakti gitmemekten yana taraftarım. Çünkü hem uykusuzluk hem susuzluk falan filan bizi sıkıştırabilir. Şurada da minik bir stamina barımız var. O stamina barıyla hareket ediyoruz galiba. Bayağı bir sinir bozucu bu şeyin sallanması ya. Bildiğim bayağı sinir bozucu. Ben temiz su kaynağına nasıl ulaşacağım onu anlayamadım hala. Buradaki eve bir yerden uğrayabiliyor muyuz? Uğrayamıyoruz galiba. Neyse, köz alıp hareket edelim madem ya. Yeterince köz aldık mı? Aldık. Oturabiliyorum ya da uyuyabiliyorum. Abi uyuyalım sabah olsun diyeceğim de. Yani uyumalık bir şey yok ki. Uykum yok zaten. Oyunu özetler misin? Kankam hayatta kalma oyunu kendisi ya. Şöyle Don't Starve Shipwrecked DLC'si gibi düşün. Adalar var. Dünya sular altında, tamam mı? Dünyanın tamamı değil tabii ki. Dünyanın büyük bir kısmı sular altında. Dünyanın sular altında olduğu bu adada seyahat ediyorsun. Adalarda seyahat ediyorsun. Seyahat etmek için kullandığım burada minik bir şeyim var. Evet, şuradan ayrıl bakalım. Seyahat etmek için kullandığım minik bir teknem var. Bu minik tekneyle henüz su altında kalmayan bölgelere gidip seyahat ederek bir yandan tekneni geliştirmeye, bir yandan da köpeğinle beraber ilerleyip kendi eşyalarını upgrade'lemeye çalışıyorsun. Bak misal şu an böyle buralarda durdurulabilecek bir yer var mı onu merak ediyorum. Abi saniye. Abi oyunun müziğini kapa. Ben bu aptal oyunun müziğinden telif yediğimi hatırlıyorum. Ben bundan dolayı telif yediğimi hatırlıyorum abi. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gel. Yol ayrımı. Şuraya doğru ilerleyeyim. Bir bakalım. Bu arada oyunun ben sonsuz modunu açtığım için bir kısmını kendim keşfetmem gerekecek. Abi şuraya yanaşılmıyor mu? Bence buraya yanaşılıyor. Buraya toslanıyor mu, yanaşılıyor mu? Oraya toslanıyor galiba ya. Yanaşacağımız yerin neresi olacağına nasıl karar veriyorduk acaba? Bak ben şu an onu unuttum misal. Ve buradaki azgın sulara hiç gidesim yok. Niyeyse. Bayağı azgın sular gibi duruyor. Mertsar aleykümselam, hoş geldin.
Dur abi. Abi dur, çarpma çarpma, sağa sola çarpma. Buraya tuz mu bulduk? Nasıl tuz bulduk? Herhalde yolda gezinirken bizim köpecik boş durmadı. Abim boku yedik. Evet, GURPS diye bir bok bulduk. Moruk bir yere park edebilir miyiz? Alo. Alo. Evet burası yeni bir yer galiba. Evler sular altında. Ağaçlar görüşümü kapattığından bir bok göremedim. Şurada darma duman olmuş bir şey var. Oraya mı gideceğiz acaba? Aa bak burada bir ev var abi. Oraya doğru ilerlemem gerekiyor muhtemelen. Evler falan yüzüyor, ananı yiyeyim. Gitti gitti gitti. Gemi gitti abi. Gemi gitti. Ben ne bileyim, ben oradan loot alacağız falan diye düşündüm. Şuradaki kamp alanına doğru bir yanaş kurban olayım. Abo. Bir kaçırsam var ya sular altındayız ha. Bildiğim bir kaçırayım sular altındayız abi. Selamun aleyküm. Burada alınabilecek bir şey var mı? Yok. Köpek bu arada genelde bize loot olan yerleri falan gösteriyor. Bunlar basic materyaller galiba. Bunların ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Ama bunlar şeyde galiba Long Dark'ta hasır otu olarak geçiyordu. Ve hasır otu Long Dark'ta tüketilebilir bir materyaldi ama bunun burada tüketilip tüketilemeyeceğini bilmiyorum. Abi ne kadar oldu? Evet, bunlar yeniliyor. Bunlar yeniliyor abi. Evet, envanter sıkıntısı abi. Oyunda en nefret ettiğim şey envanter sıkıntısı. Oyunda en nefret ettiğim şeydir abi envanter sıkıntısı. Mumberries. Köpeğin envanteri var mı lan? Köpeğin üstüne koyayım abi. Köpeği yük beygiri olarak kullanabiliyor muyum? Bak şurada bir ateş var. Ateşin etrafında şey de yapabiliriz. Abi evet. iOS Bag. Bizim bir de bu oyunda craft menümüz vardı. O craft menüsüne de hiçbir şey yapamadım. Bak bir tane tuzum olursa şayet tuzum var. Kamp ateşinde çiğ eti pişmiş ete çevirebiliyorum. Evet taş bıçak yapmam gerekiyor tabii ki kendimi savunmam için ama şu an taş bıçak yapabilecek durumda değilim. Alayım alayım yiğidim, eyvallah alayım. Yeni yeni şeyler buluyoruz falan. Burada sandıklar var abi. Sandıklardan ne çıkacak? Güzel, modli jump. Bu eve giriliyor galiba. Eyvallah.
Open the door. Loot. Eyvallah. Oğlum ben bu lootlama olayını fazla mı abarttım acaba? İleride balıkçılık için gereken bıdı bıdılardan biri galiba bu. Tamam. Evi uyumak için de kullanabiliyoruz da uyumak için kullanmalı mıyım bilmiyorum. Zaten sıcaklığım gayet iyi. Daha gün doğumu abi, daha şey yapmaya gerek yok. Lan ben bu su ihtiyacımı nasıl karşılayacağım arkadaş, ben onu bilmiyorum. NPC var mı oyunda? Hiçbir fikrim yok kanka. Namık Kemal teşekkür ederim. Twitch'ten izlemek ücretli değil yiğidim tabii ki. Tabii ki ücretli değil. Twitch'te hiç şey yapmana gerek yok. Ödeme yapmana gerek yok. Sadece bak paralı abonelik seçeneği var ve ücretsiz takip edebilme seçeneği var. Ücretsiz takip edebilme seçeneğinde hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani normal kanalı girip alttan kalp attığın zaman şey yapıyorsun. Takip ediyorsun. O kadar yani, başka bir şey yok. Abi bence biz bir yer daha gezeriz ya. Bence biz bir yer daha gezeriz. Hatta şöyle bir çingenlik yapıp şunları bir yiyelim. Hasır otlarını bir yiyelim abi. 2-2 ne doyuracak bilmiyorum ama. 2 tane boş şişem var bu arada. Ben bunları nasıl su doldurabilirim ki? Yani şurası su doldurulabilecek bir alan gibi durmuyor mu? Sulak alan abi. Ha evet bak. Bu kötü su. Bunu drainliyor muyduk? Yok, drain dökmek demek. Kötü suyu filtrem var oğlum. Filtrelize edeceğim. Dur, ateşim var abi. Ateşim varken şu suları bir filtrelize etmeye çalışayım. Sanırım filtrelizem olsa da şey yapmam gerekiyor. Otur desem ne yapıyor? Ha su. Su temizle abi. Clean water. Clean water. Penisilin. Tamam, 2 tane penisilin yap. Şu Model Jump'tan. Clean water. Eyvallah. Peki bu su temizleyici filtre kaç kere kullanılabiliyor acaba? Tinder yapılıyor bundan. Evet, bu materyal işe yarıyormuş. Yemek olarak ne yapabiliyorsun? Clean water yaptık. Tamam. Tamam. Abi temiz suyumuz var. Abi bir kere daha kullanılabiliyor. O zaman suyu içeceksin kanka. Aynen, suyu içeceksin. Kalk ayağa. Kalkacağız. Bir daha su dolduracağız. Filtrelize edeceğiz. Ondan sonra günü burada geçirdik sayılır aslında ya. Yani bugünü burada geçirdik olarak kabul etsek mi ben onu merak ediyorum. Sonra dışarı çıkarız. Baba ünlem menüde son oyun ya.
Filtre etmek o, filtrelize değil. Ya ne olacak kanka ya? Red Ruby. Allah aşkına takıldığın şeye bak, boş ver. Filtrelize etmek biliyorum şey demek ya. Filtrelize etmek. Filtrelizer. Gübrelemekti galiba o ya. Bilmiyorum. Don't Starve'da falan filtrelize gübrelemek diye geçiyordu. Emin değilim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim <laughs> Renk Adam. Eyvallah. Güzel zaman geçiriyorsan ne mutlu bana. Siyah Sword. Hayır, başka oyun geçmeyeceğim. Programa sadık kalacağız balım. Yani belli başlı arkadaşların isteği harici programa sadık kalacağım. Sav Sinip ve Kuarak Lepton teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin. Abi burada bir uyuyalım mı? 4 saat ya da 8 saat. Gece seyahat etmek istemiyorum ya. Kendimizi biraz daha yorup öyle uyuyalım. Çünkü 4 saate gün doğmaz bence. Yani bilmiyorum. Yarın yayın var mı? Varsa saat kaçta? Yarın yayın var elbette ki yarın yayın olur. Fire yanıyor mu? O ateş yanıyor mu abi? Ateş yanmıyor ki. Tinder Red diyor. Ateş sönmüş. Üşümüyoruz ortalıkta da. Biz burayı tamamen lootladık değil mi? Abi 4 saat uyuyup kalkıp geri gidelim. Ne yapalım? Yani başka bir seçeneğimiz yok. 4 saat uyuyacağız. Ardından kalkacağız ve geri gideceğiz. Geri devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Uyu. Kendimize bir gelelim. Ben desem ki en sevdiğin oyunu oyna. Ya fark etmez kanka. Programa sadık. Programa sadık kalmazsan çünkü ileride çok sıkıntı çıkıyor. Ben onun geçen gün farkına vardım. Yani en azından biz şu an kendimiz bir program kurduk, oturttuk. 5 oyun dedim. 5 oyunu oynayacağım ve o şekilde çıkacağım. Yarım yamalak bırakmayacağım hiçbir şeyi. Bırakmamaya çalışacağım ya da en azından öyle söyleyeyim. Şöyle bir şu rafta bir binelim bakalım. Aferin lan köpek. Köpek akıllı vallahi ya. Ya profesyonel çalışma değil de balım. Buradan kiliseye doğru mu ilerlesek? Nereye gitsek? Şuradan yemek bulabiliriz sanki. Şu 153 birim uzaklıktaki yere gidelim. Kilisede çünkü ne bulacağız ki abi? Yani sağlık lazımsa penisilin bulduk. O şekilde hallederiz. Şu yandaki yeri bir lootlayalım bakalım. Köpecik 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 hop yanaş bakayım buraya. Kız uyudu mu uykusuz gibi duruyor. Balım uyku balı full. Evet, kızın göz altları birazcık mor. Farkındayım. Hatun'un göz altları mor ama uyuduk.
Abi bunlar temel materyal. Bu temel materyalden toplayacağız. Her işe bu lazım oluyor zaten. Başka buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Şurada toplanabilir bir şey yok. Abi bu arada köpek olabilir. Kendimizi bir köpeğe karşı korumalık bir şeyler yapmamız lazım. Aa, mısır bulduk bu arada. Mısır bulmamız çok iyi. Kendimizi... Oh! Ne oldu? Niye avlıyorsun oğluş? Kendimizi köpeğe karşı bir savunmak lazım da. Oğlum sen çok avlıyorsun yalnız. Yani kesin bir ibnelik var işin içerisinde diyeceğim. Selamun aleyküm, bir saniye. Tamam, o eve girer bakarız da. Sen bana böyle bir şey. İp yapsana bana bir. Şu ipten yap bakayım bana. İki tane flint bulmuşuz. Bana bir tane stone knife yap. Tamam, güzelsin. Şimdi bu stone knife'ı şey olarak kurcaladık mı? Kurcalamadık, hayır. Peki yani nasıl kullanabiliyorum ben bu bıçağı? Şu evi de bir lootlayalım. Eski bir lumber bulduk. Baba şimdi benim bıçağım var. Bu bıçak tool belt'te. Tool belt'ten nasıl erişiyoruz? Tab tuşuna falan mı basacağım? Ta ta ta. Q, E. Yok, Q, E falan değil. Tamam, bırak çantanı ya. Vallahi ben beleş su diye kuyudan bulup içtim ama. Tamam, envanterini bir kapat ya. Herhalde otomatik kullanıyordur ya bıçağı falan. Aa, şundan al bakayım. Tam buralarda bir şey yok. Hava çok ani kararmıyor mu sizce de? Oo, fırtına var baba. Fırtına var, fırtına kötü. Hava çok ani kararıyor zaten. Aa, fırtına ne demekti? Fırtına... Tavşan mı? Reis nerede? Tavşan vardı burada. Abi fırtınalı havada bir yere de gidilmez. Mecbur uyuyacağız. Şöyle bir 2 saatte olsa 1 saatte olsa bir uyu. Köpeği dışarıda bırakmayaydım lan. Fırtınada kurt gelir mi? Geliyor kanka. Islanıyoruz. Gir uyumaya devam et. 2 saat daha. Yemek lazım olursa yeriz artık. Ne yapalım? Çağdaş Keleş 3. ayını kutlamış. 3 aydır sınavlar falan uzaktaydım. Seviliyorsun demiş. Eyvallah Çağdaş. Eyvallah. Umarım keyifli, güzel zaman geçiriyorsundur kankam. Teşekkür ederim. Nasıl envanter full ya? Ben şimdi boşaltacağım envanteri. Ne yapacağım? Şunu yiyeceğim.
Ya solucan ve şey tutuyorum envanterimde ya. Kurtçukla solucan tutuyorum abi envanterimde. Hiç hoş değil. Kesinlikle hoş değil. Peki crafting'de bir işe yarıyor mu bunlar? Raft frame. Basic raft upgrade'i. Vallahi raftımıza bir upgrade yaptık ama hayırlısı bakalım. Kek için ateş lazım. Tamam, ateş bulursam kek de yapacağım. Bir şeyleri harcadık değil mi? Envanterde yer var mı? Envanterde yer yok abi. Bu şey parçasını gidip bir koymak lazım. Balıkçılıktan yararlanabilir de ben balıkçılığın nasıl yapılacağını keşfedemedim ki. Hazır hava karanlık değilken şuradan şöyle bir ufaktan rafta doğru uzayalım da gidelim. Selamun aleyküm. Sağ tık raft. Hemen hareket etmese bari. Abi balık yakalayabiliriz de balıkçılık yapacak bıdırığımız var mı bilmiyorum. Bunu galiba eklemek için bir alana ihtiyacımız var. Şu balıklı alana bir gidelim bakalım. Oradan ne bulacağımıza bakarız. Benim çantaya bir upgrade lazım. Köpek ne yapıyorsun köpek? Oradan köpek ittirmeye çalışıyor. Şuraya bir yanaştır beni. Burası galiba rafta upgrade'leyebileceğimiz bir yer miydi? Acaba? Git lan buradan. Dandelion alamıyorum. Sapling'i alabiliyorum. Yukka alamıyorum. Diğerlerinden de alamıyorum abi. Lan durun bir gaklamayın lan. Abi old lumber var da alamıyorum. O fish hook'u mutlaka almam lazım yalnız. Fish hook bana gerekiyor. Moruk solucanı, kurtçuğu falan kullanırız şeyde. Flint var. Mısır var. Sapling var. Tüy var. Tüy neye yarayacaksa. Blueberries. Abi siteyi komple ye. Güzel. Soğan galiba ye. Abi rafta ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bence yiyerek boşa zayıflatmaya çalışıyorum ortalığı.
Bunların gidip benim çoğunu rafta... Lan sus bir sus sus. Gaganla beynimizin zarını siktin yemin ediyorum ya. Inventory full dur. Vallahi gagalarıyla beynimi deldiler gagalarıyla ya. Allah razı olsun Zepyrus abim. Vallahi ben de sizle beraber bu yayında yer almaktan mutluyum ya. Hocam bak rafta şöyle şu iki onluyu bir yerleştir. Aynen abi. Aynen bir onlu daha yerleştir. Bak bu da bence rafta yerleşecek. Hatta bu burada dursun abi. Bu da rafta yerleşecek. Temiz su üstümüzde, bu üstümüzde. Başka ne yapılabilir? Şundan ne olur ne olmaz diye 7 tane üstümde tutacağım. Ya bence kuş tüyünü koy. Balıkçılık için lazım olabilir bu. Bak şununla balıkçılık yaparız. Şunu koy. Ha bak balıkçılık için gereken bütün malzemeler burada bence. Sumak mumak onları koy. Bekle şimdi bu köpeğin sırtına dolduracağım her şeyi. Abi köpeği yemin ediyorum yük beygiri gibi kullanacağım ya. Çünkü ya köpeği yük beygiri gibi kullanacağım ya da olduğu yerde kalacak o. Oyunlar güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Coxstar. İyi yayınlar dileğin için çok sağ ol. Eyvallah. Aç bakayım envanteri. Bunlar üstünde dursun aslında ya. Köpeğin üstünde böyle ıdı bıdı biriksin. Ben şeyi merak ediyorum şimdi. Craft. Craft. Evet. Dikiş kiti. Bu dikiş kitiyle artık kıyafet yapmak mümkün. Vay anasını. Peki bu kit tek seferlik mi? Yoksa iki seferlik falan mı? Ya da balıkçılık falan vardı. Ben balıkçılığı kit yaparak bok mu ettim? Bunun için rocks gerekiyor. Steel knife falan filan. Peki bir şey soracağım. Peki. Abi bir tane ceket yap. Allah'ım inşallah tek seferlik değildir. Evet abi tek seferlik. Ve ben Allah'tan tek seferlik hakkımı ceket yaparak harcadım. Güzel. Yani iyi ki ayakkabı yapmamışız. Yani iyi ki ceket yapmışız. Çünkü ayakkabı yapsaydık muhtemelen boşa gidecekti. Ben galiba böylelikle balıkçılık malzemelerini falan bok etmiş oldum. Abi uyuyalım mı? Uyumayalım bence. Bir yere daha gideriz ya. Gece fırtına yok, bir şey yok. Görüşürüz, görüşürüz. Namık Kemal, dikkat et kendine. Kasım tatilinde aralıksız Evso yayınımız yok mu? Baba her gün yayın yaparız ya. Şuna bak, bu adada kurtlar falan var galiba. Gece kırmızı kırmızı gözlerin seni izlediğini falan görüyorsun ya. Acayip gerginlik veriyor adama ya. O kırmızı kırmızı gözler.
Şimdi şu kenar kenar kenar, aman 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 aman. Aman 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 aman, çarpmayalım bir yere, çarpmayalım bir yere. Sakin. Sakin olalım abi. Buralarda duracak bir şey yok. Ill equipped derken yani gece hasta olup üşümüyor muyuz abi? Şu an ya da sıcaktan falan çok terleyip mi hasta olacağız? Ne yapacağız anlamadım ki. Ne var ne var ne var ne var ne var uzakta? Şöyle bir şu kenardan geçelim. Abi kamp alanı var ve raftı geliştirebileceğim bir alan var. Bence ben raftı geliştirebileceğim alana doğru ilerleyebilirim ya. Arkasında da kilise var. Önce gemiyi geliştiririm. Gemiyi geliştirmekten de fırlar kiliseye giderim abi. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Gemi, gemiden kilise. Önce bir şu gemi yeri. Şuraya, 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 şuraya. Allah'ım var ya, bir an kaçırdık zannettim ya. Adalarda hasar aldım, hasta olabiliyorsun. Hasar aldığımdan. Adalarda hasar mı aldım? Abi niye hasta olayım ki? Yani hastalık bir şey mi var? Soğuk moğuk değil bence ya. Şimdi marinayı kullanalım. Babuş, biz buraya ne ekledik? Biz buraya bir basic bir şey eklediydik. Old Lumber'la şurayı bir tamir et. Bir saniye bekle. Şunu şuradan bir rafta al. Abi üşüyor muyum gerçekten ya? Raftın üzerindeydi ekipman ama galiba raftın üzerine şey yapmamışlar. Oyun önersen oyun zevkin iyidir senin. Ben senin zevkini bilemem paşam. Bak raft framework bunlar için gerekliymiş. Misal bir tane stove yapmak istiyorsan, fırın yapmak istiyorsan raftına ya da raftında uyumak istiyorsan falan 3 framework falan lazımmış. Anladım. Anladım bunu. Dur dur dur, rafta binmeseydin. Neyse geri rafta koyarız bunları. Kiliseye gidiyorum abi. Evet, hasta olma ihtimalimiz daha da artıyor. İnşallah kilisede kalacak yer vardır. Kilisede uyunur umarım. Yani ben uyunur diye tahmin ediyorum. Ormana hiç girmeyeceğim. Şuraya bir yanaş bakalım. Kanka babuşun anlamı ne? Babuşun anlamı şey ya işte genç delikanlı, Anadolu yörelerinde kullanılan hitabet tarzı. Anadolu yöresi. Yani Anadolu yöresinden olduğumu göstermek için böyle bir şey yapmıyorum tabii ki. Ağız alışkanlığı diyorum.
Ağaçlar mağaçlar sallanıyor. Abi böyle bize bir campfire falan lazım. Campfire yok mu ortalıkta? Tavşan deliği. Bir iki ıslandık, ateşte kurumak lazım. Öf. Gündüz olduğu için mi kaçıyor, köpek mi kaçırıyor? Höst. Aa, köpek kaçırmıyor. Dalıyor abi. Holy shit. Ağzımız yüzümüz kaydı. Ağzımız yüzümüz kaydı. Evet, üstümüzü başımızı yırttı. Dinlenmemiz ve kurumamız lazım. Ve açız. Ne kadar güzel değil mi? Abi yürü şöyle bir kurt olmayan bir yere gidelim ya. Garanti hasta olacağız bu arada yani. Patladık. Feci patladık.